Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sebzeli köfte dizme yapacağız. Arkadaşlar üç ay boyunca video çekmemiştim. Bunun sebebi çok önemli bir sınavım vardı. L G S'ye girdim. Derslerimi çalıştım ama şimdi her hafta yeni bir video gelecek arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Yarım kilo orta yağlı kıymamız, yarım çay bardağı galeta unu, Ee, bizim kendi baharatımız, içinde sekiz çeşit baharat var ve soğanımızı iki üç tane soğan rendeledik ve burada da sebzelerimiz. İlk başta kıymamızın içine soğanımız, biraz şöyle soğanla yedirelim. Ardından galeta unumuz. Galeta ununu az az atacağız. Evet. Galetemizi yavaşça ekliyoruz. Tabii içine biraz biraz da ılık su atacağız. Biraz daha su. Kıvamı çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi de bizim kendi baharatımızdan atacağız. Biraz daha atacağız baharatı. İyice yedireceğiz arkadaşlar baharatı. Evet, kıvamı arkadaşlar çok güzel oldu. Böyle elimize yapışmıyor. Şimdi bir on on beş dakika boyunca buzdolabına atacağız. O esnada da sebzelerimizi doğrayacağız. Şimdi yapmaya geçiyoruz. Patlıcanlarımızı küçük küçük keseceğiz. İlk başta sapını alıyoruz. Şöyle. Sonra böyle keseceğiz. Patlıcanlarımızı böyle kestik, keseceğiz. Sonra bir parmak kalınlığında Ben iki adet patlıcan kullandım. Siz daha fazla kullanabilirsiniz veya daha az. Damak zevkinize kalmış. Patateslerimizi ince ince kesiyoruz arkadaşlar. Ben kızartmıyorum patateslerimi de, köftelerimi de. Evet arkadaşlar, şimdi size menümden bahsedeceğim. Bugün menü yapıyorum arkadaşlar. Bir akşam yemeği. Eğer böyle tarz videoları beğeniyorsanız alttan like'a basın, ben de göreyim beğendiğinizi. Şimdi menümü sayayım size arkadaşlar. Sebzeli köfte kebabı, pirinç pilavı eşliğinde ve cacık. Menüm böyle. Domateslerimizi ince ince doğruyoruz patateslerimiz gibi. Ben patatesimin kabuğunu soymuyorum ama soyanlar var. Biberlerimizi de arkadaşlar ortadan kesiyoruz. Üstüne süs olarak kullanacağız. Şimdi dizmeye geçiyoruz. Şimdi kıymamıza şekil veriyoruz arkadaşlar. Kıymamız da dimlendi. Çok güzel görünüyor. Harika görünüyorlar arkadaşlar. Vallahi siz de yapmanızı öneririm. Ben e, bir günlük akşam menümü gösteriyorum size.
Evet arkadaşlar, elimizi hafiften yağlayıp elimizin içine sonra köftemizden ceviz büyüklüğü kadar, ceviz büyüklüğü kadar arkadaşlar parmaklarımızla şekil veriyoruz. Sonra da koyuyoruz. Bakın arkadaşlar ne kadar çok çıktı. Bir de bunun sebzesi olacak. Çok artımlı bir yemek arkadaşlar. Özellikle misafirleriniz gel geldiyse, kalabalıksanız bu yemeği yapmalısınız. Hem lezzeti de çok güzel. Ben arada bir yapıyorum annem babam işten gelince. Hem onlara da sürpriz oluyor. Artık haftada bir akşam yemeği menümü çekeceğim arkadaşlar. Bugün bir de babamın doğum günü, ona sürpriz yapıyorum. E, tatlı da koyacaktım. Pasta alacağımız için aslında yapacaktım. Vaktim olmadı. Pasta alacağımız için bu, bu menüde tatlı yok. Bir dahaki menülerimde tatlım da olacak. Ben bunu babama doğum günü sürprizi olarak yapıyorum. Akşam yemeğine. Babam böyle şeyleri çok seviyor ondan. Evet, şimdi de dizmesini göstereceğim size. Bir adet patlıcan. Üstüne etimizi koyuyoruz şöyle. Ardından bir adet buna uygun bir domates. Şöyle üstüne. Sonra bir adet patates. Sonra şöyle koyacağız bunu da. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Şöyle üstüne. Bu sefer buraya da patlıcan gelecek. Şöyle diziyoruz. Köfte, patlıcan. Şöyle buna uygun bir domates seçiyoruz. Şöyle domates, üstüne patates. Şimdi arkadaşlar burada patlıcan var. Buraya da patates koyuyoruz. Böyle dizeceğiz.
Evet arkadaşlar, diziyoruz. Şöyle patates. Bayağı bir dizdik arkadaşlar. Malzememiz de azaldı. Eğer dolmazsa ortaya malzeme, e, köftemiz var. Malzeme koyarız. Patlıcan. Patlıcanımız da azaldı. Şurada küçük bir domates var. Şöyle. Evet arkadaşlar, malzememiz bitti. Biz de ortaya patates, domates koyduk ve üzerlerine dört adet de kıymamız kalmıştı. Onları şöyle koyuyoruz. Gayet de güzel oldu. Şöyle. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi süslüyoruz biberlerle. Şöyle. Şöyle şunu da böyle koyarsak gayet de güzel oldu. Evet arkadaşlar, salçalı sosumuzu da yapıyoruz. İçine ben ne yaptım? Ee, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı salça ve bir buçuk su bardağı da su. Şöyle salçamızı eritmeye çalışıyoruz. Şöyle dökelim şimdi. Şöyle üzerlerinden şöyle döküyoruz. Her tarafına eşit. Şimdi bitti. Sosumuz hazır. Şimdi elli dakika boyunca iki yüz derecede pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırınımıza attık. iki yüz derecede elli beş dakika boyunca pişireceğiz. Evet arkadaşlar, fırınımıza verdik kebabımızı. Şimdi de pirincimizi ıslıyoruz pilavımız için. Yaklaşık bir on dakika boyunca o salacak suyunu, sonra biz de yapacağız pilavı. Şimdi pilavımızın yağını döküyoruz. Tel şehriyemizi ekliyoruz arkadaşlar ya. İlk başta tel şehriyemizi kavuracağız. Tel şehriyemiz ne kadar iyi kavurursak o kadar iyi bir pilav olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şehriyemiz istediğimiz gibi kavruldu. Şimdi de pirincimizi döküyoruz.
Pirincimizi iyice karıştırıyoruz. Bırakma. Şimdi pirinci yeteri kadar kavuracağız arkadaşlar. İkisi birbirine özdeşleşecek. Evet arkadaşlar, pilavımız iyice kavruldu. Şimdi diğer yanda kaynattığımız suyu içine yavaş yavaş döküyoruz. Su seviyesi pilavımızın üstünde olacak. Bizimki tam oldu. Şimdi arkadaşlar kapağını hiç atmıyoruz. Kapağını örtüp hiç atmıyoruz. Kendi buharında yarım saat kırk dakika boyunca altı kısık demlenecek. Evet arkadaşlar, on dakika oldu. Kebabımız böyle çok nefis görünüyor arkadaşlar. Yeni yeni olmaya başladı. onuncu dakikadayız daha. Pilavımız suyunu çekti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi pilavımızın altını kapatıp bir havlu yardımıyla üstünü saracağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi menüm bitti. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş arkadaşlar. Pilavım pişti. Cacığı, sebzeli köfte kebabım. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Artık her hafta yeni bir video.